You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün normalde video atmayacaktım. Bu videonun da herhangi içeriğinin önemi yok. Sadece öyle rastgele büyücülere karşı amfide meydan okuma falan yaptım. Önemli olan şey şu anda bir duyuru yapacağım buradan. Kanala attığım videolarda fikir bulmamda vesaire yardımcı olan arkadaşlarımdan birisi bana bir öneride bulundu. Abone sayımızı artırabilmek için ve daha fazla, daha farklı şeyler çekebilmek için ve daha geniş bir kitleye ulaşabilmek için bir çekiliş yapalım dedik. 165 elmas kodu çekilişi yapacağız. Abone sayımız 200'e ulaştığında 165 elmas kodu çekilişi yapacağız arkadaşlar. Buradan bunu duyuruyorum. Herhangi bir, dediğim gibi videonun şu an amacı yok. Videoyu kesmeyeceğim. Zaten kısa, 3 tane falan bir karaktere daldım. Detayları vermem gerekirse abone sayımız 200'e ulaştığında videonun altına yorum yapanlardan ve abonelerimiz arasından eğer videonun altındaki yorumlar kısıtlı olursa abonelerimiz arasından otomatik kura sitelerinden birisinde çekiliş yapacağız ve 165 elmas kodu vereceğiz. Evet, 165 elmas çok fazla bir şey değil ama en azından alan çarları olabilir, ilk ödemesini almak isteyenler olabilir. Onlar için de olsa faydalı bir şey olur en azından diye düşündük. Yani az bir miktar da olsa bir katkımız olsun. İşe yarar bir şeyler yapalım dedik. Hani zaten daha çok başlarındayız. Belki ilerleyen zamanlarda daha fazla miktarda çekilişler falan yapabiliriz. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. İlk defa bir videomda bunu istiyorum. Teşekkürler. Hoşça kalın.
All eyes on me. All eyes on me. About to go in. All eyes on me. All eyes on me. All eyes on me. About to go in.